Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iki konudan bahsedeceğiz. Birincisi günlük, ikincisi blog. Şimdi günlük konusuyla başlayalım. Günlük nedir? Gençler, e, aslında günlük çoğumuzun kendi kendisiyle dertleştiği yazılardır. Nasıl? E, gün içerisinde yaşadığımız duyguları, düşünceleri, sevinçleri, öfkeleri, e, önemli ya da önemsiz olayları günü gününe tarih atarak anlattığımız yazılı anlatımlardır günlükler. Bu yüzden aslında e, biz bunları anlatırken bir nevi kendimizle dertleşip içimizi döküyoruz. Günlük dediğimiz e, kendi yaşantımızdaki olayları, gözlemlerimizi, izlenimlerimizi anlattığımız yazılı anlatımlardır. Şimdi buraya bakıyoruz. Günlük nedir? İnsanoğlunun diğer canlılardan en önemli farkı herhalde duygularıdır. Sevinen, üzülen, heyecanlanan, sinirlenen, endişelenen insanoğlu bu duygularını biriyle paylaşmak ister. İşte bu paylaşma ihtiyacından da aslında bu e, birilerine bir şeyler anlatmak, birileriyle dertleşmek ihtiyacından da günlükler doğmuştur. Devam ediyorum. Biriyle konuşmak, ona sevinç ve hüzünlerini anlatmak ister. Tarih boyunca özellikle de yazarlara en iyi arkadaşı hep kağıt kalem olmuştur. Bu yüzden insanlar yaşadıklarını günlüklere yazmışlar. O gün başlarından geçen önemli veya önemsiz olayları günlüklerle paylaşmışlardır. O halde yaşanan olayların, edinilen izlenimlerin günü gününe yazılmasıyla oluşan yazılı anlatma günlük adı verilir. Günlüklerde yazar başından geçen olayları önemli, önemsiz ayrımı yapmadan anlatır. Günlükler sadece yazarlarının iç döktükleri yerler değildir. Bunlarda kimi zaman dönemin siyasal, sosyal, kültürel önemli olaylarına ilişkin bilgilere rastlanır. Bu sebeple günlükler başta psikoloji, sosyoloji, tarih ve edebiyat olmak üzere birçok bilim dalına kaynaklık eder. Her ne kadar öznel anlatımlar olsalar da günlükler, geçmişe dair kayda değer ipuçlarını barındıran kaynaklardır diyoruz. Şimdi buraya kadar günlük nedir? Ee, az çok bir e, bilgimiz oldu. Gelelim günlük türünün tarihsel gelişimine.
Gençler, bizdeki günlük türü divan edebiyatındaki ruznamelere dayanır. Divan edebiyatındaki ruznameler bu türün ilk örnekleri sayılabilir. Tanzimat döneminde ise bu türdeki ilk örneği e, Direktör Ali Bey Seyahat Jurnali adlı gezi günlüğüyle vermiştir. Dünya edebiyatında ise Kafka, Andre Gide, Pushkin gibi yazarlar günlük türünde önem, e, eser vermiş önemli yazarlarımızdandır. Şimdi günlüklerin ilk örnekleri diyebileceğimiz defterler bir ihtiyaçtan ortaya çıkmıştır. Bir takım kamu kuruluşlarına yapılan işlemlerin unutulmaması amacıyla tutulan bu defterleri ilk kullananlar Romalılardır. Bu şekilde bir ihtiyaçtan doğmuş. Devam edelim. Edebi özelliği olmayan bu defterlerde sadece günlük yapılan işlerin kaydı bulunurdu. Günlüklere benzer bu defterlerin savaş ve gezilerin not edilmesi için kullanıldığı görülmüştür. Bir şeyleri not etmek ihtiyacından doğmuş. Devam edelim. Edebi değerdeki ilk günlükler Rönesans döneminde yazılmıştır. Bu türün ilk örnekleri İngiliz edebiyatçı Fanny Barney'in saray dedikodularına ve pek çok olaya kendi duygusal izlenimlerini etkileyerek yazdığı günlüklerdir. Ancak günlükler asıl değerini on dokuzuncu yüzyılda romantizm akımının etkisini göstermesiyle kazanır. Romantizm akımı sanatçılarının içe kapanık ruh hallerini yansıttıkları günlükler aynı zamanda bu türün edebiyattaki yerini sağlamlaştırmıştır. Neden? Çünkü adam zaten romantik ve e, bir acı çekiyor ya da bir aşık oluyor, sevinçli havalara uçuyor. Bunu da e, paylaşma ihtiyacı duyuyor. Ne dedik biraz önce? E, yazarların ve şairlerin en iyi arkadaşları hep kağıt kalem olmuştur dedik. Devam edelim. Eski Türk Edebiyatı'nda ruzname olarak adlandırılan günlüklerin batılı ilk örnekleri Tanzimat döneminde verilmiştir. Türkiye'de günlük türünde yayımlanmış ilk eser bir seyahat günlüğüdür. Kitabın yazarı Direktör Ali Bey, Irak, Hindistan ve Mısır'ın çeşitli bölgelerinde görev yaparken günlük tutmuş, bunları Seyahat Jurnali adıyla bin sekiz yüz doksan sekizde yayımlamıştır. Günlük türünün önem kazanıp Türk Edebiyatı'na yerleşmesi bin dokuz yüz ellili yıllarda Nurullah Ataç'ın gazetede Günce adıyla yayımladığı yazılarla olmuştur. Sanatçının içe ve dışa dönük bu yazıları Türk Edebiyatı'nda bu türün kimliğini kazanmasını sağlamıştır. Şimdi Türk Edebiyatı'ndaki veya işte e, günlük türünün ilerlemesindeki etkenleri gördük. Şurada bir e, cümle dikkatimi çekti. İçe ve dışa dönük bu yazılar. İçe ve dışa dönük derken bana neyden bahsediyor? Günlüğün türlerinden bahsediyor. O zaman günlük türleri. İki tür günlüğümüz var. Bunların birincisi içe dönük günlükler, ikincisi dışa dönük günlükler. Şimdi içe dönük günlükler nelermiş bir bakalım. Bu günlüklerde yazar günlükleri kendi kendine konuşarak oluşturur. Yazarın iç dökme yeri olarak gördüğü bu tür günlüklerde yazar, toplumsal ya da bireysel konularda olabildiğince duygusal fikirlerini açıklar. Özellikle bu günlükler yazarının olaylar karşısındaki duygu ve düşüncelerini belirtmek için kullanılan çok önemli bir kaynaktır. İçe dönük günlükler üslup ve amaç bakımından denemeleri andırsa da denemelerden en önemli farkı yazarın o gün yaşadığı olayları günü gününe yazması ve yorumlamasıdır. Şimdi gençler, dersin başında ben e, bir şey söyledim videonun başında. Dedim ki e, aslında dedim günlükler bizim kendi kendimize dertleşmemizdir. İşte içe dönük günlükler budur. Kendi kendimize yaşadıklarımızı iyi ya da kötü, önemli ya da önemsiz her neyse e, yazıya dökmemiz. İşte içe dönük günlükler budur. Gelelim dışa dönük günlüklere. Bu tür günlüklerde yazar yaşadığı dönemin profilini çıkarmaya amaçlar. Siyaset ve sanat hayatındaki gelişmelerden sosyal ve bilimsel olaylara kadar geniş bir yelpazede gerçekleşen olaylar bu günlüklerde kendine yer bulur. Kısacası bu günlüklerde yazar kendi içine değil de dış dünyaya bakarak günü gününe olanları not eder ve okuyuculara anlatır. Yazar bu olay ve gelişmeleri günlüklere not ederken öyküleyici ve betimleyici anlatıma da sık sık başvurur. Yazıldığı dönemin zihniyetine ait önemli ayrıntılar içeren, yazıldığı dönemin zihniyetine ait bu günlükler aynı zamanda yazıldığı dönem hakkında birinci ağızdan bilgiler içerir. Dışa dönük günlüklerin içe dönük günlüklere göre dönemini daha iyi ve ayrıntılı bir şekilde yansıttığı söylenebilir. Şimdi dışa dönük günlüklerle ilgili biraz önce şöyle bir cümle kurduk. Dedik ki dönemin siyasal, sosyal, kültürel önemli olaylarına ilişkin bilgilere rastlanır. Günlükler için söylemiştik. İşte bu dışa dönük günlüklerde rastlanır. Dışa dönük günlükler sayesinde psikoloji, sosyoloji, tarih ve edebiyat e, başta olmak üzere birçok bilim dalına kaynaklık eder dedik. Dışa dönük günlükler sayesinde bu kaynaklara ulaşabiliyoruz.
Şurada bir anahtar bilgim var. Yaşananların günü gününe anlatıldığı metinler olan günlükler, Rönesans döneminden sonra edebi bir tür olarak ortaya çıkmıştır. Rönesans döneminden sonra. Evet, devam edelim. Gelelim günlük nasıl yazılır? Günlük yazma bütünüyle kişisel bir eylemdir. Tüm edebi türler içinde belki bu yönüyle en çok öne çıkan tür günlüklerdir. Bu açıdan bakıldığında günlük yazmanın diğer yazma etkinliklerinden ayrılan yönü, yazarın iç dünyasını, düşüncelerini yansıtmada öznelliğin, içtenliğin, doğallığın, sıcaklığın, kendini ortaya olduğu gibi koyabilmenin hiç olmadığı kadar önemli olmasıdır. Diğer yazmalardan ayrılan yönleri. Devam ediyorum. Günlük yazılırken bu önemli nokta dışında şunlara dikkat edilir. Bakalım nelere dikkat edilir. Önemli olan yaşanılan günün özetlenmesi değil, yaşananların bıraktığı izlenimlerin, duygu ve düşüncelerin yansıtılmasıdır. İzlenim, duygu ve düşünceler özgün bir şekilde anlatılmalıdır. Alışılagelmiş basmakalıp yorum ve ifadelerden kaçınılmalıdır. Günlükler sıcağı sıcağına yazılmalıdır. Yaşananlar kısa bir sürede kağıda geçirilmelidir. Bunun sebebi olayların bıraktığı etkinin duygunun gücünü yitirmeden anlatılmasının önemli olmasıdır. Günlüklere tarih atılmalıdır, istenirse şehir de belirtilebilir. Tüm metinlerde olduğu gibi yazım ve noktalama kurallarına uyulması günlükleri daha anlaşılır, daha etkili kılar. Evet, günlük konumuzu bitirdiğimize göre gelelim blog. Blog nedir? Aslında blog e, günlüklere benzer arkadaşlar. Nasıl? E, bir kere istediğimiz konu hakkında yazabiliriz ve bundan sadece biz sorumluyuz. İkincisi öznel olabilir. Günlükler gibi öznel e, yargılar içerebilir. Daha sonra kendi görüşlerimizi, kendi düşüncelerimizi ifade edebildiğimiz bir araçtır. Ve şu an e, günümüzde çok yaygındır bu bloglar. Şimdi e, kitabınıza bakalım. Teknik bilgi gerektirmeden kendi istedikleri konuları, kendi istedikleri şekilde yazan insanların oluşturduğu günlüğe benzeyen web siteleridir. Bloglar şu özelliktedir. Blog yazarları genellikle güncelden eskiye doğru sıralıdır.
Çoğunlukla gönderinin altında yazar adı ve gönderi zamanı bulunur. Yazıların altına yorum yapılabilmesi blogların en önemli özelliğidir. Bu yorumlar bloğu dinamik hale getirir. Yazarla okur arasında iletişim bu yolla kurulur. Günümüzde özel hazırlanmış blog programları bulunmaktadır. Peki, e, blog özellikleri bunlarmış. Blog günlüğe benzeyen web sitesiymiş. Peki blog türleri nelermiş? Dört çeşit blog türü bulunur arkadaşlar. Kişisel blog, temasal blog, topluluk blogları ve kurumsal blog. Şimdi kişisel blogla başlayalım. İnternet üzerinde bireysel olarak oluşturulan, genel veya belli bir odak noktası olan blog çeşididir. Büyük oranda blog yazarının ismini veya takma adını alırlar. Yazarın bireysel günlüğü olması yanında gündemi kendi kalemiyle yansıttığı ortamdır. Bu tür bloglar çok fazla deneyimi olmayan kişilerin bile kullanabileceği ve sayfalarını düzenleyebileceği yapıdadır. Ve daha çok günlük olarak kullanırlar. Kişilerin günlük yaşamda yaşadıkları olayları, karşılaştıkları durumları okuruyla paylaşmasına yararlar. Bloglarda en fazla rastlanan türdür. Kişisel bloglar özellikle de son dönemde oldukça yaygınlaşmıştır. Hepimiz zaten e, sosyal medyada olsun ya da internet ortamında olsun bunlarla çok fazla karşılaşıyoruz. Gelelim temasal blog. Sadece belirli bir alanda yazılan gönderilerin yer aldığı, belli bir konuda uzman kişilerin yazdığı ve düzenlediği bloglardır. Politika, pazarlama, yemek, internet, ekonomi, tasarım, fotoğraf, programlama dilleri ve benzeri konulara da odaklanmış bloglar bulunmaktadır. Türkçe olarak yayınlanan bloglarda en fazla ilgiyi yemek ve moda konulu bloglar çekmekte. Sayı olarak ise bilgisayar blogları göze çarpmaktadır. Temasal blog dediğimiz e, blog programının kendine özel bir e, konusu bulunuyor. Kendine özel, e, kendine has bir teması bulunuyor. Bu yüzden adı temasal blog. Devam edelim. Topluluk blogları üyelik sistemine sahip olan ve üyelerin yazdıkları gönderilerden meydana gelen bloglardır. Komünite olarak da adlandırılan bu türdeki blogların çoğu kendi sunucularındaki blog yazımını kullanmaktadır.
Kurumsal blog, şirketlerin kendileri ile ilgili haber ve duyurularını daha samimi bir şekilde halka açtıkları bloglardır. Bir nevi reklam. Dünyada ve iş hayatında giderek önem kazanmaktadır. Türkiye'de az sayıda olsa da bazı şirketler şirket bloglarını hizmete sunmaya başlamıştır. Aslında yeryüzündeki akım şirketin doğrudan değil, samimi karakterdeki bazı çalışanların desteklenmesi yoluyla bloglar oluşturmaktadır. Hatta en ünlü şirket bloglarını tutan Microsoft çalışanları samimiyetlerine inandırmak için ara sıra rakip firmaların ürünlerini de övmekte, reklamını yapmaktadır. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şurada bir etkinliğim var. Ee, bloglar kolayca hazırlanabilen, teknik bilgi gerektirmeyen web siteleridir. Blog yazılarının altında genellikle yazarın adı ve tarih bulunur. Belli bir konuda kişinin kendisine özel olarak oluşturduğu bloglara kişisel blog adı verilir. Blogların altında yorumlar bölümü bulunur. Bu, takipçilerle yazar arasında etkin bir iletişim sağlar. Fotoğrafla ilgili yazıların, fotoğraf makinesi tanıtımlarının, seçilmiş fotoğrafların yayımlandığı, fotoğraf yarışmalarının düzenlendiği bir blog, temasal blog örneği oluşturur. Devam edelim. Blog nasıl yazılır? Blog yazma internet ortamında gerçekleşecek bir etkinlik olduğundan bu konuda hizmet veren pek çok ücretsiz blog sitesi bulunmaktadır. Bunlar arasında en popüler olanları Blogger, WordPress, Tumblr ve Blogcu'dur. Bunlardan birinin sayfasına gidildiğinde blog oluşturma site tarafından aşama aşama sağlanır. Ancak bu blog oluşturma işlemi tamamen şekilsel, sistemsel bir ana çerçeve hazırlama eylemidir. Önemli olan ise açılan bu blog sayfasının içinin nasıl dolduracağıdır. Blog sayfası yazılırken aşağıdaki aşamalara dikkat edilmelidir. Sevilen, ilgi duyulan, konu sıkıntısı yaşanmayacak, insanların ilgisini çekebilecek bir alan seçilmelidir. Blog için konuyla ilgili dikkat çekici bir isim seçilerek blog siteleri aracılığıyla bir sayfa açılmalıdır. Blog için sitenin önerdiği konuya, içeriğe uygun bir şablon seçilmelidir. Bu konuda site gereken kılavuzluğu sağlamaktadır. Sitenin yönlendirmesiyle gereken kullanım ayarları yapılarak blog sayfası kullanılabilir hale getirilmelidir.
Blog sayfasına günlükler için olduğu gibi belli aralıklarla düzenli biçimde ilgi çekici yazılar yazılmalıdır. Bunların görsellerle desteklenmesi son derece önemlidir. Dedik ve blog konumuzu bitirdik. Şimdi konu değerlendirme testimizi çözelim. Birinci soruyla başlayalım. Bu düz yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Bir kimsenin günlük yaşamından kesitleri günü gününe ve tarih belirterek anlattığı yazılardır. Eskiden bu tür yazıların adı ruznameydi. Yalın ve içten bir dille kaleme alınırlar dediğimizde günü gününe tarih belirtilerek anlatılması ve eski adının ruzname olması günlük türünün olduğunu söylüyor. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi güncü anlatımından farklı bir özellik göstermektedir? Bugün diğerlerinden daha farklı bir gün benim için. Çok daha mutluyum çünkü. Pencerem bir tuvalin çerçevesi gibi ve bana bu tablo şimdi ilkbaharı anlatıyor. C şıkkına bakıyorum. Bana böyle davranmış olması aramızın bozuk olduğunun göstergesi gibi. D şıkkına bakıyorum. Birazdan uyuyacağım ve yarınımın bugünkü gibi olma, olmasını diliyorum. E şıkkına bakıyorum. Kültür, dil, sanat, mimari, sosyal yaşam, din ve benzeri tüm alanlardan etkilenir dediğimizde A, B, C, D şıklarında kendisiyle ilgili öznel düşüncelerini ifade ederken E şıkkına baktığımızda kültür sözcüğünün hangi alanlardan etkilendiğinin açıklaması var. Dolayısıyla nesnel bir yargıdır ve farklı bir özellik göstermektedir. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? Yazan bir yazar sıcağı sıcağına o günün olay, yaşantı ve düşüncelerini aktarırken yazarı daha önceki bir dönemde yaşanmış olayları kendi hatırlamalarına, tanıklıkların e, anlatımlarına ya da belgelere dayalı olarak ortaya koyar dediğimde birincisi ilk boşluk e, günlük yazarıdır. Çünkü sıcağı sıcağına o günün olay, e, yaşantı ve düşüncelerini aktarır. Dolayısıyla ilk boşluğum günlük olacak, ikinci boşluğum ise anı olacak. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Dair bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Dün Naciye Sultan'a telefon edip pek göreceğim geldiyse de vasıta bulunmadığı için mahur, mahsur kaldığımı söylemiştim. Lütfen araba gönderdi. Havanın şiddetine rağmen pek rahat gittim. Beşe kadar birlikte vakit geçirdik, çay içtik. Sultan Efendi pek ziyade iltifat etti. Bu harp ne zaman bitecek diye benden sordu. Halimiz ne olacak ya Rabbi? Acıklı insanlık daha ne zamana kadar böyle inleyecek dediğimizde yargılara bakalım. Ee, yazarın duygularına evet ulaşabilirim.
Öncelikle e, gittiği yere rahat gitmiş olması, daha sonra e, halimiz ne olacak diye sorması, acıklı insanlık ne zamana kadar böyle inleyecek diye e, sorgulaması, bunlara ulaşabilirim. Yazarın duyguları vardır. Dönemin kimi olaylarına, evet bir harp varmış, bunu öğrendik. Buna da e, ulaşabilirim. Edebiyata dair bazı meselelere edebiyattan bahsetmede ulaşamam. Ee, arkadaşlık ilişkilerindeki yozlaşmaya, yozlaşma yok. Aksine e, kendi evine gelebilmesi için e, misafirine araç gönderiyor. Yani bir ve ikiye ulaşabilirim. Cevabım A şıkkı. Devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Roman, hikaye gibi kurmacaya dayalı edebi türlerden ayrı olarak öğretici türlerden biri olan bir kişinin her gün o günkü kayda değer bulduğu olayları, gözlemlerini, izlemlerini, duygu, düşünce ve hayallerini kaleme aldığı notlar ise bu günlük türüdür. Altıncı soru. Blog için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Yazıları genellikle güncelden eskiye doğru sıralanır. Evet, söylenebilir. Çeşitli hazır programlar kullanılarak düzenlenir. Evet. Yazıların altında yazar adı ve gönderi zamanı bulunur. Doğrudur. E, görsel ve işitsel ögelerden faydalanılmaz. Dursun. Yorum yapılmasına imkan tanır. Evet. E, görsel ve işitsel ögelerden faydalanılır. Aksine bunlar e, destekler demiştik. E, D şıkkı söylenemez. Yedinci soru. Bu parçada yazar asıl aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? İleride bu satırlar bir kimsenin gözüne değerse defterin güzelliğine şaşılmasın. Onu bugün Mahmut Paşa'da satın aldım ama az kalsın canım pahasına. Aman ya Rabbi, İstanbul'umuza böyle ne oldu? Kalabalıktan tramvaylara girmek kabil değil ki. Toptan gülle çıkar gibi zorla bir vagona attım. Bu tramvaya girmek değil, ezilmek, üst baş parçalamak. Ne oldu halkımıza ya Rabbi? Bu her yeri dolduran kifayetsiz, kaba, kötü dilli insan kalabalığına dayanamıyorum. Ağlayacak hale geliyorum. İşte böyle avunmak için avare bir kuş gibi çırpınıyorum. Şu defterle de dertleşmesem çıldıracağım. Ee, çevrenin tahrip edilmesinden demiş. Hayır, e, aksine kalabalıktan, insanların e, her yerde insan olmasından ve insanların bu kadar kötü düşüncesiz olmasından yakınıyor. Ee, A diyemem. Kent hayatının insanları birbirine yabancılaştırmasından, hayır yabancılık değil kalabalık. Toplumsal hayatın güvensiz güvenden bahsetmedi. İnsanlar kendisini anlayamadığı için yazmak zorunda kalmasından, hayır. E, kentin kalabalık ve kabalaşmış hayatından doğrudur. E, devam ediyorum.
Bir günlükte genellikle aşağıdakilerin hangisine rastlanmaz? Sıradan olayların anlatımına rastlanır. Önemli önemsiz olaylar demiştik. Açıklayıcı anlatım yönteminin ögelerine, bu bir dursun. Konuşma dilinin özelliklerine, evet, sadelik, e, yalınlık dedik buna. İçtenlik dedik. Rastlarız. E, kişisel değer yargılarına öznel veriler dedik. Rastlarız. Güncel konulara rastlarız. Zaten günü gününe tutuluyordu. Ama açıklayıcı anlatım yönteminin ögelerine rastlanmaz. Evet arkadaşlar, konularımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.